Zamanımız doldu. Neyse olsun. Şimdi yine bağlandık. En azından kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi onu söyleyeyim. Demiştik ki o zamanlar Amerika bize veriyordu bu İHA'ları ve merkezden görüntüyü kapatıyordu bazen. Yani isterse açıyordu görüntüyü, isterse kapatıyordu. İşine gelirse yani görmemizi istemediği şeyler varsa düğmeye basıyordu. Görüntü bitti. Yayın bitti. Aynen
Hocam bu PKK ile olan kısımda da öyle olmuştu. PKK'ları gördükleri halde vurmuyorlardı.
tabii.
Yani vurmadıkları söyleniyordu biliyorsunuz.
Aynen Instagram nasıl kesti şimdi? Instagram'ın kestiği gibi. O arkadaşlar da düğmeye basıp kesiyordular.
Evet hocam.
O zaman tabii bu düğmeye basıp kestiklerini söylememişti o zaman. Orgeneral rahmetli Yaşar Büyükanıt Genelkurmay Başkanı'ydı. Öyle cihazlar aldık ki bundan sonra teröristlerin yuvalarını BBG evi gibi izleyeceğiz demişti. Ben de demin kesilmeden evvel sana ne demek BBG evi diye sormuştum. Şimdi senden cevap bekliyorum BBG evi konusu.
Evet. BBG beni izlemiştim ben.
Ha, biri bizi gözetliyor.
BBG program vardı.
Değil mi? İşte bir kameralar vardı.
Evet, biri bizi gözetliyor gibi.
Evde herkes ne yapıyorsa görünüyordu.
Kamera net olarak gözüküyor her şey.
Evet, BBG evi gibi izleyeceğiz demişti. Ama zaman zaman izletiyordu Amerika, zaman zaman izletmiyordu. Sonra çok şükür bu işler oldu, yapıldı ve kendimiz izleyip izlememeye veya nereleri izleyeceğiz, nereleri izlemeyeceğiz karar vermeye başladık. Bunlar güzel hamleler ama yani bu ülke nedense beyin göçünü ve yetiştirdiği evlatlarını tutamıyor. Benim onlarca arkadaşım var. Amerika'da son derece yüksek teknolojili işlerde çok iyi görevler yapıyorlar. Ama onlar Türkiye'de de çalıştılar. Türkiye'de Aselsan'da çalışanlar oldu. Bu savunma sanayiyle ilgili devletin şirketlerinde çalışanlar oldu. Aselsanlar, Havelsanlar. Ama devlet onları tutamadı. Onlar hepsi gittiler. Ve Amerika'da çok iyi işler yapıyorlar. Çok başarılılar orada. Neden tutamadığımızı, neden bu insanları oralara gönderdiğimizi sorgulamamız lazım. Yine iş idare edenlere düşüyor.
Yine onların bu işlere çözüm bulmaları lazım.
Evet hocam.
Biz bu evlatları bu ülkenin kıt kaynaklarıyla yetiştirip bugünlere getiriyoruz ve ondan sonra Amerika engin hoşgörüsüyle bunlara kucağını açıyor. Sarıp sarmalıyor. Orada hizmetlerine devam ediyorlar. Orada başarılı işler yapıyorlar.
Evet.
Bizim ülkede kalan çocuklarda, kalanlarda sistemin acımasız çarkları arasında çatır çutur ezilip gidiyorlar. Bir kendilerine şöyle bir geniş bir hareket alanı bulamıyorlar. Destek bulamıyorlar. Arkalarında bir güç bulamıyorlar.
Evet. Bir güç yok. Maddi imkansızlık.
Biliyorsun biz 83 milyonluk bir ülkeyiz. 83 milyonun içinden biz uluslararası düzeyde kaç sporcu yetiştirebiliyoruz? Sen yakinen ilgileniyorsun. Ben de oynuyorum, sen de oynuyorsun. Kaç uluslararası düzeyde futbolcu yetiştirebiliyoruz? Bir de bizim buradan Avrupa'ya gitmiş gurbetçilerimiz var. Birkaç milyon gurbetçimiz var orada. Onların içinden yetişen çocuklar bizim 83 milyon içinden yetiştirdiklerimizden, bizim kanımızdan, canımızdan, aynı ırktan çocuklardan bahsediyorum yani.
Evet.
Ama orada o sistem onları uluslararası düzeyde bir duruma getiriyor ve onlardan istifade ediyor.
Bizim çocuk. Aynen.
Biz insan kaynağını değerlendirme noktasında da kendimizi ciddi anlamda sorgulamamız lazım. Şunu da söyleyelim tabii. Tüm bunları söylerken olumsuz bir hava ortaya koymayalım. Baktığımız zaman coğrafyanın önemli bir kısmındaki ülkelerden de çok çok iyi durumdayız. Gezip gören biri olarak söylüyorum. Bizim bunları yapmamamız için hiçbir sebep yok. Bir eksiğimiz yok. Çocuk Amerika'ya gidince yapıyor da Türkiye'de niye yapamıyor? O zaman Türkiye eksikliğini sorgulamalı. Bunu söylüyoruz. Ama bu altyapı var, bu kaynak var, bu insan gücü var, bu beyin gücü var. Ve belli ölçüde de belli noktalara kadar getiriyoruz bir şeyleri. Bundan sonra biraz daha zıplamamız lazım. Biraz daha önünü açmamız lazım. Daha özgür ortam oluşturmamız lazım. Kültür, sanat, bilim, teknoloji, bunlar özgürlüğü sever.
Özgürlük neredeyse oraya giderler.
Evet.
Refahı severler, gelişmişliği severler. Refah olmayan, medeniyet olmayan, gelişmişlik olmayan yerde kültür olmaz, sanat olmaz, bilim olmaz, teknoloji olmaz. Sıkı düzen, istibdat, efendim teokratik yönetim böyle yerlerde olmaz. Kendine bir özgürlük alanı ister bunlar. Mesela demin şeyden bahsettin. Buradan oraya bağlayayım konuyu. Selçuk Bayraktar'la belediye şeyi feshetti Selçuk Bayraktar. Belediyeli olan T3 Vakfı'nın İBB ile olan ortaklığını feshetti.
Evet. Büyükşehir. Evet.
İyi oldu bence.
Fethetti. Evet.
Her işte bir hayır vardır.
Öyle mi bakıyorsunuz?
Neden? Çünkü bak ben gördüğüm kadarıyla söyleyeyim. Belediyeci dostlarımız da hiç alınmasınlar, gücenmesinler. Belediyelerden kültür, sanat, bilim, teknoloji çıkmaz. Çıkmaz yani. Ne çıkar? Beton çıkar, biraz peyzaj çıkar, biraz makyaj çıkar. Zaten bak şöyle de bir sorun var. Bunlar belediyenin işi değil aslında. Belediyeler
Ya asıl işi değil.
her işe kollarını sıvıyorlar yani.
Evet.
Her işe atlıyorlar. Ya arkadaş bak. Yapma gözünü seveyim. Kanalizasyonu halledeceksin, suyu halledeceksin, çöpü halledeceksin. Tamam mı? Yolu, efendim, imar durumunu bunları halledeceksin. Düzgün, medeni bir şehir ortaya çıkartacaksın. Ya bazı şeyleri de atlamaya gerek yok yani. Ya çok büyük bir kültür merkezi inşa etmekle, bir bina inşa etmekle kültür olmaz yani. Yani bir kültür merkezi inşa ettin, yazdın üzerine de bilmem ne kültür merkezi. Bilmem ne sanat merkezi, bilim merkezi, teknoloji merkezi. Yani benim oğlum bina okur, döner döner bir daha okur. Bina okumayla olmaz bu iş. Eğer öyle olsaydı üniversitede görevli olan efendim müstahdem olsun, orada kantinci olsun, temizlikçi olsun, her görevli de üniversiteyi hatmetmiş olması gerekir. Ya bu işler bina meselesi değildir. Bina meselesi olsaydı Anadolu'nun yanmış, yıkılmış, Moğol ve Haçlı seferlerinden harap ve bitap düşmüş, taş üstünde taş kalmamış coğrafyasından Mevlana'lar, Yunus Emre'ler, Hacı Bektaş-ı Veliler, Taptuk Emre'ler çıkmazdı.
Evet hocam. Çok doğru hocam. Gerçekten öyle.
Bina ile olmuş olsaydı biz Harvard'ın, MIT'nin binalarının aynısını getirip buraya yapardık. Bu işi de çözerdik, değil mi?
Güzel.
Olmaz. Belediyeler de kendi işlerine güçlerine baksın ya. Bu işleri de başka yerlere, her şeyi atlamaya gerek yok ki ya. Ya şarkıcı, türkücü getirerek kültür sanat olmuyor kardeşim ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Bütçeyi de çarçur etmeyin bari yani.
Bir de kendi adamlarını getiriyor herkes.
Evet yani öyle de bir durum var.
<laughs>
Yani birisi belediyeyle çalışıyorsa onun reklamını da yapıyor. Öteki çalışmıyorsa öbür tarafa geçiyor falan filan. Senin sanatçın benim sanatçım. Hoş değil. O açıdan bakınca, yani bu bakış açısıyla İBB ile bu T3 Vakfı'nın yaptığı çalışmayı feshetmiş olmasında büyük bir hayır var. T3 Vakfı belediye olmaksızın çok çok daha iyi yapar. Çok çok daha çocukları güzel yetiştirir. Ve bilim anlamında, teknoloji anlamında da oradan bir şeyler çıkar. Ama bu işleri popüler kültüre de kurban etmemek lazım. Bu işler ciddi işlerdir. Kültür, sanat, bilim, teknoloji çok ciddi işlerdir.
Evet, doğru hocam.
Popüler kültüre feda edilemeyecek kadar önemli işlerdir. Toplum için olmazsa olmazdır. Belediyelerin popüler rant ve genel rant anlayışları içerisinde çarçur edilmemesine de özen göstermek gerekir. Onun için ben meslektaşım Selçuk Bayraktar'ı bu aldığı karardan dolayı tebrik ediyorum. Takdir ediyorum. Çok daha iyi bir şekilde bu işleri yapacağına inanıyorum.
Daha hayırlı olacak.
Çünkü biz teknoloji anlamında, savunma sanayi anlamında çok eksiyiz. Çok eksiyiz. Yani dünyada biliyorsun Amerika ve Rusya bu konuda kendi teknolojileri olan ülkeler. Çin de yavaş yavaş sahaya indi. O da dahil oldu olaya. Bizim de yapıyor olmamız lazım ama daha emekleme safhasındayız. Yapılacak çok iş var. Bunları yapmak için de Ortam hazırlamak lazım. Ortam çok önemli. O ortamı hazırlamazsan beyinler kaçar gider buradan.
Kaçar gider. Ben de öyle diyorum hocam. Yani işte ben hani burada balla kesiyorum hocam. Yani bana göre bütün gençlerimiz sağcı solcu diye ayırmadan gerçekten bu ülke için milli ve yerli bir üretim ortaya koyuyorsa niye Amerika'ya ya da niye farklı bir ülkeye gitsin? Yani o yüzden bizim bunu içselleştirip gerçekten çocuklarımıza, evlatlarımıza da destek verip maddi manevi eğitimlerine burs anlamında destek verip ülkemizin ciddi anlamda bu yatırımlara destek vererek üretimlerin ortaya çıkması lazım. Benim de hocam nacizane bir projem var. Ben de onu söyleyeyim size. Bunu gerçekten belki ciddi anlamda bir projelendirip bunu Cumhurbaşkanlığına göndermek istiyorum.
Nedir? Bir paylaşacak mısın?
Bu düşün, evet paylaşayım diyorum ama bilmiyorum yani çalan olur mu?
Dinliyorum yani. Bu yayından dolayı tescillenmiş olur.
Evet. Şimdi hocam ben şimdi üretim konusunda genel manada şöyle ele alıyorum. Yani bu özellikle virüsten sonra tabii daha çok ortaya çıkmış oldu üretim konusu, üretime ihtiyacımız. Ben baktığım zaman büyük bir eksiklik görüyorum. Şimdi Cumhurbaşkanımızın işte her şehre havalimanı, her şehre kütüphane, her şehre kıraathane, işte her şehre şehir hastanesi, işte havalimanı, yani hep böyle büyük güzel projeler yapılıyor. Ben bunları ciddi anlamda büyük projeler ve yararlı projeler olarak görüyorum. Çünkü ülkemizde gerçekten son 15 yılda ciddi bir havalimanı olsun, işte şehir hastaneleri olsun ciddi bir yapılanma var. Bunların da yararını şu anda görmüş olduk şehir hastaneleri. Çünkü çok yapılıyordu. İnsanlar işte tepki gösteriyor. Ne gerek var? İşte bir şehre bu kadar büyük bir hastaneye gerek var mı? İşte şehrin dışında işte kullanamıyoruz. İşte bazı eksiklikler var ama sonuç anlamında ne oldu? Bir yarar aslında olduğu görülmüş oldu. Bundan yola çıkarak ben şöyle bir şey düşündüm. Yani bir de bu göç olayı var metropollere.